Evet arkadaşlar, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda görmüş olduğunuz gibi SRK 125 S var. Hoş geldin kankam tekrardan.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. İstersen kendini ufaktan tanıt.
Merhabalar, ismim Gurur, 19 yaşındayım. İzmir'de yaşıyorum. Bu kadar abi.
Eyvallah. <laughs> Instagram'ı zaten aşağıda koydum. Bu videoya katılmak istiyorsanız Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Capin_35 yazmanız yeterlidir Instagram'a. Şimdi bende B12 eksikliği var arkadaşlar. O yüzden soruların bazılarını unutmuş olabilirim. Yanıma soru listeyi de almayı unutmuşum. Neyse, ufaktan aklımda olan şeylerle başlayalım. Bu motordan memnun musun?
Motordan memnunum abi. Başlangıç motoru olarak alacaklara tavsiye ederim. Sadece diğer 125'lere göre torku biraz daha düşük. 12 ya da 13 tork olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ama gidişinde mesela herhangi bir sıkıntı yok yani.
Yani başlangıç motoru olarak düşünür müyüz diye sormayacağım. Çünkü 125 cc zaten saçma olur biraz bu. Motorda sevmediğin ne var o zaman?
Ben şu anda motorun kendi orijinal fabrika lastiklerini kullanıyorum. Bayisine de söylediler. Çok kötü yol tutuşu falan. Ama tabii ben şu anda alıştığım için herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum ama en yakın zamanda değiştireceğim lastikleri. Onun dışında arka selesi bayağı taş gibi. Arka selesi biraz daha yüksekte. Yani bir kasisten geçince artçı direkt omzuna çıkabiliyor.
Frenler nasıl peki? Lastiklere göre.
Frenlerde herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani bu lastiklere göre güzel tutuyor. Zaten ABS olduğu için bu motoru tercih ettim. Sadece bazen arka ABS atabiliyor, hafif kayabiliyor motor freniyle beraber. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok.
Peki motorda en sevdiğin şey ne?
Gösterge telefonunu yansıtabiliyorsun telefonun ekranına.
Komple mi yansıyor?
Komple.
O çok iyi. Televizyon gibi yani. Bildiğin her şeyi izleyebiliyorsun.
Evet. Video falan da izleyebiliyorsun. Video da çekebiliyorsun.
Tam kazalık olay. <laughs> Vallahi ben net bağlasaydım kesin izlerdim full orayı. Peki bu kaç yakıyor 100 kilometrede?
Kaç yakıyor? 100 kilometrede 2 litre yakıyor.
Göstergede söylüyor mu peki?
Göstergede yazmıyor. Onu ben internetten baktım.
Ha, hesapladın mı?
Aynen.
Top speed olarak kaç yaptın bu motorda?
Top speed olarak 124 yaptım. 124 kesicisi zaten.
Ha, direkt kesiciye mi giriyor sonrası?
Aynen. Düz yolda falan herhangi bir sıkıntı yok. Yokuş çıkarken sadece torkundan dolayı biraz geri kalıyor. Onun dışında yokuş aşağı çok güzel hızlanıyor.
Niye bu motoru tercih ettin?
Ya 125'likle başlayacağım için racing istemedim. Çoğu 125'lik Racing'ler çok da pahalı. Bütçeme de bu uyuyordu. Ki zaten normalde ben Benelli istiyordum. Mağazada bunu da bana gösterdiler. Araştırdım ettim. Benelli'de CBS olduğu için bunda da ABS var diye ve ilk motorum olacağı için arada kaldım. Ama ABS'nin daha sağlıklı olacağını düşündüğümden hem öğreneceğim de bir motor düşe kalka. O yüzden bunu tercih ettim.
Şimdi bu motoru kaç kilometredir kullanıyorsun?
7000 kilometrede kullanıyorum.
Peki bu zamana kadar yaşadığın kronik sorunu, herhangi bir sorun var mı? Ya da bildiğin böyle forumlarda gördüğün bir sorun var mı?
Forumlarda birkaç kronik sorun gördüm ama ben daha yaşamadım. Yıkandıktan sonra vesaire aküsü, yani özellikle de yağmurlu havalarda bir anda yani aküsü şey olabiliyormuş.
Kesiyor mu? Elektrik mi kesiyor?
Aynen, akü kesebiliyormuş ya da direkt çalışmıyormuş da.
O zaman akünün yeri mi kötü acaba? Dışarıda falan mı?
Akünün yeri aslında dışarıda değil. Direkt kullanıcı selesinin altında, sürücü selesinin altında.
O zaman iyi muhafaza etmemişler o zaman.
Olabilir muhtemelen ama ben daha yaşamadım. Yani yağmurda da çok fazla kullandım. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. O birazcık daha tabii bu Çin malı bir olduğu için şans işi de diyebiliriz bence.
Ya olabilir aynen. Peki bunu rakip olarak ne görüyorsun?
Bence direkt Benelli. Yani zaten Benelli'nin biraz kopyası sayılabilir bir motor.
Motorda herhangi bir böyle kendi zevkine göre bir şeyler yaptın mı? Böyle orijinal mi takılıyorsun?
Şu anda yapmadım. Şu an orijinal ama yakın zamanda yapmayı düşünüyorum.
Ne soruyorduk oğlum biz başka? Neyse bu video bu kadar hızlı oldu ya. Bu net cevaplar hemen çıtır çıtır. Söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Alacak arkadaşlara öneriyorum. Yani parça fiyatları da uygun. Sadece bazı ufak tefek parçaları yurt dışından geliyor.
Ben zaten ilk sürüşümü yapacağım hayatımda, ilk defa bineceğim üzerine. Ben de tepkilerimi size yansıtırım. Ona göre siz de düşünürsünüz artık. Neyse hadi sürüşte görüşürüz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, motorla baş başayız şu an. Değişik bir tasarıma sahip. Değişik bir motor. Yani başlangıç motoru olarak işte deniyoruz arkadaşlar. Artık karar sizin tabii ki de. Şu an işte sesini duyuyorsunuz. Rölanti'de takılıyor. Ulan her videoda bunu yapıyorum ya. Tamam yapmayacağım kanka Allah aşkına. Dur açayım da dinleyin. Evet, orijinal sesi bu şekilde arkadaşlar. Yani şurada bir tane kelepçe var. Kelepçeyi çıkarıyorsun. Arkadaşımız daha önce çıkarmış galiba, belli yani. Oraya bir tane böyle Akrapovic'le ne bileyim Tiger Exhaust falan çaktık mı patır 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 gazlarız artık. Gazlarsınız daha doğrusu. Fıtı fıtı arkadaşlar, yani çok fazla bir şey beklemeye gerek yok. Yolda da zaten duyarsınız. Ufaktan gidelim. Şu göstergenin telefon bağlama özelliğini görmüştüm biraz önce. Çok güzel ama dediğim gibi çok tehlikeli yani. Mesela yolda giderken video izlemezsin yani bence. Arabada hadi izleyen oluyor falan da bence yani motorda hiç izlenmemeli. Yani o özelliğin olmaması lazım. Telefona bağla, aramaları gör, bildirimleri gör, yeter bence. Neyse, konumuz o değil şu an. Artık yapacak bir şey yok. Adamlar koymuş. Ufaktan gidelim. Lastiklere fazla güvenmiyoruz. Çok kötüymüş çünkü. <laughs> Şimdi burada ayna konusunu konuşalım. Ayna aslında yani şey olarak, demir olarak uzun olduğu için çok fazla gösteriyor aslında. Herkes diyor omuz gösteriyor falan, dirsek gösteriyor diyor da yok kanka, yani bayağı bildiğin güzel gösteriyor yani. Demir bayağı uzun çünkü. Ama yani görünüş olarak kötü, evet. Yani ona bir şey diyemem yani, gerçekten böyle kulakları dikmiş köpek gibi gözüküyor anasını satayım. Yani çok değişik bir görsele sahip. Şurada hemen dörtlümüz var mı? Var. Tamam. Dörtlüyü yakalım. 0-100 denemesine hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Şöyle hemen dörtlüyü kapatalım. Sol sinyalimizi verelim ve çık. Dur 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 dur. 3, 2, 1. 100.
Yüzde gidiyorum şu an. Kanka ayaklıklar, bildiğin ayağını koyduğun ayaklıklar deli gibi titriyor kanka. Onun haricinde aynalar da çok bayağı titriyor. Çünkü arkayı neredeyse hiç görmüyorum. Blurlu yani. Onun dışında elciklerden de ufak titreşim var ama çok abartılı değil o. Onun dışında hiç böyle sele kısmında, depo kısmından bir aşırı titreşim hissetmedim açıkçası. Öyle söyleyebiliriz yani. Ama dediğim gibi aynaların böyle titremesi çok hoş değil açıkçası. Arkayı doğru düzgün göremiyorsun. Motor çok küçük arkadaşlar. Yani 1.90'a yakın ya da işte 1.90'ın üstündeki arkadaşlarımız çok fazla sırıtacaktır diye düşünüyorum bu motorda. Tavsiye edip etmemek bana kalmaz aslında. Yani sizin tercihiniz ama biraz küçük arkadaşlar motor. Evet, 2'ye aldım. Gazı açtım, kökledim. Yokuş yukarı her zamanki yerimizde yapıştıralım gidelim. 70 yaparsa iyi kanka. Yapar da ah. İyi lan, yine yapıyor ha. Vallahi güzel güzel. Tamam, yokuş bitmek üzere zaten. Tamam ya, hafif eğim, hafif eğim de değil, bayağı yokuş yukarı aslında bu. Yine performansı çıkabiliyor yani. Zorlanmaz yokuş çıkarken. Şimdi motoru rahatlatalım be. Gelelim göstergeye arkadaşlar. İki tane devir göstergesi var. Devir sayacı var daha doğrusu, göstergesi ne? <laughs> Bir alttan geliyor gördüğünüz gibi beyaz. Artık renkleri gitgide böyle kırmızılaşıyor. Bir de üstten geliyor. Böyle ikili geliyor. Bilmiyorum neden olduğunu. Sonra kocaman burada, aslında kocaman diyemeyiz. Gösterge küçük kanka. Şu kadar gösterge var ya. Göstergeye göre kocaman bir kilometre sayacımız var. Sol tarafta bir tane vites göstergemiz. Onun üstünde hararet. Onun altında da benzin göstergemiz var. Sağ alt köşede kilometre sayacımız. Benzinle hararet göstergesinin ortasında da ufak bir saatimiz var arkadaşlar. Bir göstergeden bekleyeceğimiz her şey mümkün. Öyle söyleyebiliriz yani. Daha ne olsun? Ekstradan telefonuna bağlanıyor. Video izleyebiliyorsun. Daha ne istiyorsun ki abi? <laughs> Yanlış mıyım? Sele rahatlığına gelirsek. Sele çok küçük kanka yani poponla kasığın tam oturuyor yani depoyla arka seleye kadar tam oturuyor yani. Cuk diye oturuyorsun. İleri geriye gitme imkanın yok çünkü pay yok kanka. Süspansiyon olayını biraz fren deneyelim. Süspansiyon aynen nispeten böyle bir yumuşak. Çok böyle abartı değil. Arka süspansiyonu da böyle işte yani yumuşakımsı böyle. <laughs> Öyle bir şeyler kanka. Onun haricinde kıvrak motor ve bayağı böyle bildiğin yani istediğini yap kanka bak. İstediğini yap. Trafikte gidiyorsun, aralardan geçeceksin. Tın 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 geçersin kanka yani. Yapamayacağım bir şey değil bu. Ya teker konusuna da gelirsek yani 50 cc ile bisikletle bile yapıyorlar kankam. Yani teker yapılır mı diye soru sormayın motorlar hakkında. Yapabilen her motorda her şeyde yapılır. Arabayla bile teker yapan var be kankam. Öyle düşünün yani. Neyse şimdi gelelim hız konusuna. Top speedini hatırlayamıyorum. 124'tü galiba kesicisi. 126 da olabilir. Tam hatırlayamadım ama o kesiciyi bir göreceğiz galiba şu an. Düz yolda 100 km hıza geldiyse 20 kilometrede yokuş aşağıda geliriz herhalde yani.
Şöyle hemen sinyalimizi verelim. Yol açık galiba. Ufaktan gazlayalım kankam. Hadi. Hadi. 120. Kesiciye girdi galiba bir anlık ya. Aa, taş geliyor, taş geliyor, taş geliyor, taş geliyor. Kanka kesiciye girdi çünkü böyle şey hafif frenleme hissettim yani. Ayna neye geliyor lan? Ayna geliyor kanka. Aynayı sıkmak lazım. Şuradan gevşemiş. Tamam, top speedini denedik arkadaşlar. Güzel ya. Yani bir 125 cc olarak başka ekstra bekleyeceğim bir şey yoktur herhalde diye düşünüyorum. Sen bu motoru başlangıç motoru olarak alacaksın. Düşeceksin, kalkacaksın kanka. Bunlar tecrübe olacak şeyler. Ben en iyi şoförüm, ben düşmem diyecek olan bir denesin kanka. <laughs> Bir motor sürsün. Dediğim gibi şu an motorda tek sıkıntı gördüğüm, aşırı derecede sıkıntı gördüğüm ayaklıklardaki titreşim arkadaşlar. Onun dışında ekstra böyle şu çok kötüdür, iğrençtir falan diyeceğim bir şey olmadı. Yani lastikler şu an kötü. Lastikleri tabii ki de işte bütçenize göre, kendinize göre değiştirirsiniz. Artık hangi lastiği tercih edersiniz onu bilmiyorum. Ama orijinal stok lastikler çok güzel değilmiş. Sahibi öyle diyor kanka. Ben bilmem. Ben uzun süredir bu motoru sürmediğim için ben buna karışmam. Beni hiç alakadar etmez. Ben derim ki çok iyidir. Siz dersiniz ki ne bunun neresi iyi? Ben derim ki çok kötü. Bunun neresi kötü dersiniz. O yüzden bu videolar çekiliyor aslında. Benim dediklerim değil de daha çok kullanıcıların yorumları önemli bu seride aslında. Öyle diyebiliriz. Bu yola ne olmuş böyle anasını satayım ya. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videolara katılmak ya da bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bir de Instagram'dan bana DM üzerinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.